Değerli aday öğrencilerimiz, İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü olarak Mimarlık ve Tasarım Fakültesi bünyesinde iki bin on iki yılından bu yana eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Eğitimin süresi dört yıl olup eşit ağırlık puan türü ile öğrenci kabulü yapılmaktadır. Öğrencilerimiz eğitimin ilk yılında tasarımın ve çizimin temel taşlarını öğrenerek zihinlerindekini kağıda dökebilmeleri için gerekli olan temel ifade becerilerini geliştirirler. Teorik ve uygulamalı eğitimin harmanlandığı tasarım stüdyoları ile değişen ölçek ve ihtiyaçlar doğrultusunda kompleks iç mekan problemlerini çözme becerilerini kazanırlar. İç mimarlık, mekanları fonksiyonel ve estetik olarak zenginleştirerek bireylerin yaşam kalitesine ve konforuna doğrudan etki eder. Bu nedenle pek çok disiplinden ve alt disiplinden beslenir. Buna imkan tanıyan seçmeli ders havuzumuz ile öğrencilerimiz alanında uzman meslek profesyonellerinden iş yaşamını destekleyen pratik dersler alabilirler. Bölümümüz değişen yaşam biçimi ve çağın gereksinimlerine uygun olarak güncel ders içeriklerimiz, müfredatımız ve program çıktılarımız ile yenilikçi bir vizyon sunar. Yıldan yıla artan uluslararası bağlantılarımız ile öğrencilerimize küresel perspektifler kazandırma gayretindeyiz. Bu doğrultuda Erasmus kapsamında öğrencilerimiz eğitimlerinin belli bir bölümünü Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde tamamlayabilirler. Düzenlediğimiz ders dışı etkinlikler ile öğrencilerimiz sektörün öncü firmaları ve profesyonelleri ile tanışırlar ve geleceğe yönelik bağlantılar kurabilirler. Müfredatımızda yer alan ofis ve şantiye stajları ile öğrencilerimiz profesyonel iş yaşamına adım atarlar. Ayrıca çift anadal programı ile fakültemiz bünyesinde bulunan Görsel İletişim Tasarımı bölümünde eğitim alma olanağına sahiptirler. Donanımlı, deneyimli, özverili akademik kadromuz ile sizleri de İstanbul Gedik Üniversitesi'nde görmekten mutluluk duyarız.